Enflasyon dediğimiz genel fiyat düzeyindeki artış. Yani fiyatlarda genel bir artış varsa buna enflasyon diyoruz. Ve bu fiyat artış oranlarını hesaplayarak enflasyon oranını hesaplıyoruz. Şimdi bir ülkede bir tane mal üretilmiyor, bir tane hizmet üretilmiyor. Çok sayıda, binlerce mal üretilmiyor, binlerce hizmet sağlanıyor. Bunların da hepsinin ayrı ayrı fiyatı var. O yüzden ortalama fiyatı bulmak için bu ürün fiyatlarını yani farklı fiyatları bir şekilde toplayabilmemiz lazım. Bu toplamanın yolu da ağırlıklı toplama dediğimiz e, Aslında basit bir yöntem. E, o şekilde yapıyoruz. Yani örnek olarak şöyle söyleyeyim. Diyelim ki ülkede iki tane ürün olsun A ve B. A'nın fiyatı %100 artsın, B'nin fiyatı hiç değişmesin. Peki ülkedeki fiyat ortalaması nasıl değişti? Bunu nasıl söyleyeceğiz? Bunu söyleyebilmek için e, bu iki fiyata belli bir e, ağırlık veriyoruz ve ağırlıkları Fiyatlarla çarpıp topluyoruz. Örneğin ülkede üretilen malların, yani ülkede tüketimin çoğunluğu A ürünü ise, yani fiyatı çok artan ürünü ise, ortalama fiyat artışı fazla olacak. E, aksi takdirde B daha fazla tüketiliyorsa fiyat artışı daha az olacak. Yani diyelim ki yüzde yüz arttı biri hiç değişmedi. Çok artanın tüketim içindeki payı yüzde yirmi ise yüzde yüz çarpı yüzde yirmi yüzde yirmi oluyor. Yüzde sıfır çarpı yüzde seksen sıfır oluyor. O zaman ortalama fiyatın yüzde yirmi artmış olduğunu söylüyoruz. Yani ortalama fiyatı artmasını sağlayan hem tek tek fiyatların artması hem de ağırlığı daha fazla olanın fiyatı daha fazla artarsa etkisi daha fazla oluyor. İşte farklı e, fiyat endeksleri arasındaki fark da hangi fiyatları göz önüne aldığımız ve bunların ağırlığının ne olduğu ile ilişkili oluyor. Tüketici fiyat endeksi dediğimiz Tüketicilere tükettiği fiyat, e, ürünlerin ağırlığı kullanılarak yapılan bir endeks. Ve bu e, nereden geliyor bu ağırlıkları? E, Türkiye Esasistik Kurumu her yıl e, hane halkı bütçe anketi e, adıyla bir anket yapıyor. Bu ankette Türkiye'yi temsil eden bir e, nüfusa, tüketimlere soruluyor. Yani işte bu ay e, ne kadar gıda aldınız, ne kadar içecek aldınız, ne kadar mobilya aldınız, e, tüketimlere ilişkin her türlü kalem, bunun belli bir sınıflaması var, o bazda soruluyor. Bir, bu anket bazında e, tüketiciler yani Türkiye'deki tüketicilerin e, neyi tükettiği bulunuyor. Yani tüketimin yüzde kaçında ne, hangi ürün e, o bulunuyor ve bunlar ağırlık oluyor. O yüzden tüketici fiyat endeksi dediğimiz zaman e, kullandığımız ağırlık tüketicilerin tüketimindeki ağırlık. E, bunun da birkaç kaynağı var bu o ağırlık hesaplamasının ve fiyat hesaplamasının. Bir tanesi dediğim gibi hane halkı bütçe anketi. E, İkincisi turizm marketi çünkü Türkiye'de yabancılar da var yani Türkiye'de oturmayan, yurt dışına gelen insanlar var. Onların tüketimi var. Onlar için de e, turizm marketi yapılıyor. Onların harcamaları bulunuyor. Artı idari kayıtlar kullanılıyor. Mesela cep telefonu, ücretleri falan zaten idari kayıtlarda var. Böyle, o bir yerden, kaynaklardan çekiliyor. Ve ağırlıklar bulunuyor. Ve bu fiyatlarda hem idari kayıtlar kullanılarak hem de e, satıcılara giderek e, fiyatlar değerleniyor. Şimdi burada İkinci şey de önemli bir nokta fiyat ne? Şimdi bir fiyat derken bir ürünün fiyatı bile farklı. Diyelim ki elmanın fiyatı dersek elmanın bir de tarladaki fiyatı var değil mi? Üretici ürettiği elmayı tarlasında satıyor onun fiyatı var. İşte toptancı halindeki fiyatı var. Marketteki fiyatı var. Marketteki fiyatı tüketicinin ödediği fiyat oluyor. Tüketici fiyat değil, endeksinde tüketicinin ödediği fiyat kullanılıyor. Yani tüketici diyelim ki markete gittiği zaman elmaya ne kadar ödüyor ya da işte benzin aldı benzinine ne kadar ödüyor bunlar önemli. Burada da iki faktör işin içine giriyor. Bir tanesi vergi. Yani ürün üzerinde KDV ya da ÖTV gibi vergi varsa bu tüketicinin ödediği fiyata dahil oluyor. Çünkü tüketici o fiyattan ödüyor ürünü. İkinci olarak da kalite önemli. Çünkü bazı ürünlerin kalitesi zaman değişiyor. Diyelim ki bilgisayar aldık. Bugün aldığımız bilgisayarla 5 yıl önceki bilgisayarlar her açıdan farklı, hızlı farklı, kapasitesi farklı. O zaman bu kalite değişiminin etkisini de kontrol etmek gerekebiliyor fiyat hesaplarda. İşte farklı fiyat endeksler arasındaki farklı oluşturan da bunlar. Yani özetlersem tüketici fiyat endeksi tüketicinin ödemiş olduğu fiyat üzerinden tüketicinin yapmış olduğu harcama oranları kullanılarak oluşturulan bir endeks. Üretici Fiyat Endeksi de adı üzerinde, üreticilerin üretmiş olduğu fiyatlar üzerinden onların sattığı fiyattan hesaplanan bir endeks. Türkiye'de e, Üretici Fiyat Endeksi yurt içi ve yurt dışı diye ikiye ayrılıyor. Yurt içi, yurt içi üretici fiyat endeksi, Türkiye'de üretim yapan firmaların, Türkiye'de sattıkları firm, e, ürünlerin fabrika çıkış fiyatı. Yani bu fiyatta mesela KDV ve ÖTV gibi ürün üzerindeki fiyatlar yok ve Türkiye'deki üreticilere bakılıyor. Ve buna bakılırken de sanayi sektörü sadece göz önüne alın, alınıyor. Yani madencilik, imalat sanayi, elektrik, gaz, su sektörlerinin ürünleri göz önüne alınıyor. Ee, mesela hizmetler sektörü bunda yok. Ama tüketiciler hizmetleri tüketmiş, için, örneğin yani lokantaya gidip orada da hizmet aldığı için tüketici fiyat endeksinde e, bunlar da var. <laughs> Yine çok tartışmalı olduğu için bu aralık konusunda tekrar biraz değineyim. <laughs> mesela tüketici fiyat endeksinde... <laughs> tüketici fiyat endeksinde gıdanın payı yüzde 26. Yani gıda ürünlerindeki artış tüketici fiyat endeksinin 26'sını oluşturuyor. duruyor. Giyim eşyası ve ayakkabı yüzde 6. <laughs> Ev eşyası 9. Ulaştırma çok yüksek. 15,5 16 civarında. E, lokanta otel hizmetleri 6. E, yani diğer sektörlerde işte eğitim 2,3 e, haberleşme 4,5 gibi ağırlıkları var. Bu ağırlıklar tabii zaman içinde değişiyor çünkü zaman içinde tüketim kalıpları değişebiliyor. Veya daha önemlisi enflasyon açısından önemli olan ikame etkisi dediğimiz bir etki var. Bir ürünün fiyatı çok artarsa tüketici o ürünü daha az tüketmeye başlıyor. Ucuz olana kayıyor. İşte markalar arasında kayabilir. İşte marketten pazara kayabilir. Bu tip etkiler de ağırlıkların değişmesine yol açıyor. Yani bunların da bu endeks oluşturulurken hesaplanması gerekiyor. Dediğim gibi Türkiye'de e, TÜFE ile ÜFE arasındaki farkın iki temel nedeni. E, ağırlıklar farklı, kullanılan ürünler farklı ve fiyat tanımları farklı. Bir tanesinde ürün üzerindeki vergiler var, üretici fiyat endeksinde var. Şimdi bu farklılık peki e, realde nasıl oluyor onu göstermek için. E, birinci şekli gösterebilirsek onun üzerinden Türkiye'deki yani ÜFE ve TÜFE farklılaşmasını hemen gösterebiliriz. Yani zaman içinde Türkiye'de ÜFE ve TÜFE e, niye ve nasıl değişiyor? Bu şekil gelirken hemen şunu söyleyeyim, üretici fiyat endeksi, yurt içi üretici fiyat endeksi Türkiye'de üretilen sanayi ürünleri kapsadığı için buradaki fiyat dalgalanmaları biraz daha fazla. Yani aydan aya, yıldan yıla dalgalanmalar üretici fiyat endeksinde daha fazla. Tüketici fiyat endeksinde özellikle hizmet fiyatları daha istikrarlı, daha yavaş değiştiği için tüketici fiyat endeksindeki değişimler daha az oluyor. Ama uzun dönemde bu ikisi birbirine yakın. Çünkü sonuçta tüketici bu üreticinin ürettiği ürünleri tüketiyor. Aynı zamanda hizmet sektörü de bu sınai ürünleri bir olarak kullandığı için bu ikisi arasında farklılık genelde çok fazla olmuyor. Bu şekilde 2001'den 2021 sonuna kadar iki endeksin değişimi görülüyor. Mavi olan daha çok altta kalan tüketici fiyat endeksi, kırmızı olan da üretici fiyat endeksi. Hani gördüğünüz gibi e, 2001'den 2021'e kadar olan dönemin büyük bir kısmında ikisinin hareket birbirine yakın. Ama 2001 krizinde e, üretici fiyat endeksindeki artış biraz daha fazla. İşte 2019'da ve özellikle e, geçtiğimiz yıl, 2021 yılında ikisi arasındaki makas son derece açılmış. Yani 2021 son itibariyle bakarsak üretici fiyat endeksi yaklaşık %80 artarken tüketici fiyat endeksi %36 artmış. Yani ikisi arasındaki iki katına çıkmış. Bu da hem son yaşadığımız, 2000 yaşadığımız şokun etkisi. Çünkü döviz kuru etkisi çok, girdi maliyetleri çok arttı sanayi kesiminde. Onun için fiyatı arttı. Üretici-tüketici fiyatları o kadar artmadı. Ama bu makasın ilerideki etkisi ne olacak? İşte ilk sorulara da ilişkilendirebiliriz bunu. Yani aralık ayında pik yapacağı. İşte pik yapacak derken tabii hangi fiyatın pik yapacağından bahsetmemiz lazım. Burada tüketiciyle ilgilendiğimiz için şey, tüketici fiyatlarına bakmamız lazım. Bu aydaki makas şu anda çok fazla. Bu makas zamanla kapanacak. Zamanla kapanması nasıl olacak? Üretici fiyatlarındaki artış belki azalacak. Ama daha önemlisi tüketici fiyatlarında artış olacak. Çünkü üretici fiyatlarındaki bu gördüğümüz %80'lik artış tüketici fiyatlarında yansımaya başlayacak. Yani gıda fiyatı artıyorsa bu sanayinin ürünü, Vakantaların fiyatı da artacak çünkü lokantalar gıda ürünlerini alıyorlar. Bu tüketici fiyat endeksi üretici fiyat endeksindeki artıştan etkilenecek. Bunun ne kadar ve ne kadar süreli etkileneceğini zamanla göreceğiz. Yani özetle söylemek gerekirse kapsam farklılığından ve yöntem farklılığından dolayı üretici ve tüketici fiyat endekslerinde bir farklılık oluşabiliyor. Fakat bu farklılıkların geçici olmasını bekliyoruz. Uzun dönemde bu ikisinin beraber hareket etmesini bekliyoruz.